Bu videomuzda toplantı ve randevu oluşturma işlemlerini nasıl gerçekleştirdiğimizi görüyor olacağız. Mailimizin sol alt köşesinde bulunan posta alanının hemen yanındaki takvime tıklayarak veya sağ tıklayıp yeni pencere aç diyerek takvimimizi yeni pencerede açabiliriz. Takvimi istersek haftalık, ister çalışma haftası, ister günlük veya aylık olarak da görüntüleyebiliriz. Günler arasında oklarla geçiş sağlayabilir, haftalar arasında da oklarla geçiş sağlayabiliriz. Eğer daha ileriki tarihlere ihtiyacımız varsa sol alandaki takvim alanını genişletebilir, istersek daraltabiliriz. Belirlenen gün ve saat aralığı hangisi ise o saat ve tarih aralığına gelerek çift tıklayarak toplantı veya randevu oluşturabilir veya sol üst köşeden yeni randevu, yeni toplantı diyebilir veya belirlenmiş olan alan ve saate güne sağ tıklayıp yeni randevu, yeni toplantı isteği diyebiliriz. Eğer toplantı veya randevu saatimiz 9 ile 11 arasındaysa 9'dan 11'e kadar sürükleyebilir. Yeni randevu, randevu konumuzu belirleyebilir. Eğer saatte, tarihte bir hata yaptıysak da tekrar bu alandan revize edebilir. Bu satış yemeğini size kaç dakika veya kaç gün ya da kaç saat öncesinde hatırlatma yapmasını istiyorsanız bu alandan gerekli işlemleri yapabilir. Sizin için önem düzeyini belirleyerek kaydedebilirsiniz. Satış yemeğini artık takvimimizde görüyor olacağız. Salı günü için ise bir iş görüşmesi oluşturabiliriz. Salı günü saat 11 ile 12 arasında sağ tıklayarak yeni toplantı isteği oluştur diyebilir. Toplantıya kimlerin katılacağı, toplantının konusu ve toplantının alanını, konumunu belirtebilirim. Eğer toplantımızı Teams üzerinden yapıyor olacaksak eğer, mutlaka uygulamanın bilgisayarımızda yüklü olması gerekmektedir. Uygulamamızı bilgisayarımıza yüklediğimiz zaman bu alanda Teams toplantısı alanını görmekteyiz. Bu alana tıkladığımız zaman katılımcılara hangi link üzerinden katılım sağlayacakları, toplantı kimliği ve geçiş kodları otomatikman iletilmektedir. Yine aynı şekilde toplantılarımızın da kaç dakika önceden anımsatma yapmasını istiyorsak yine buradan dakikayı, saati belirleyerek, önem düzeylerini belirleyerek gönderme işlemini gerçekleştirebiliriz.
Artık takvimimizde iş görüşmesi ve satış yemeğini görmekteyiz. Eğer iş görüşmesi veya satış yemeğinin günü, saati değiştiyse, mesela saati daha da kısaldıysa bu alandan saatini kısaltabilir veya daha erken başlayacaksa bu alandan daha erken bir saate alabiliriz. Eğer günü değiştiyse üzerine bir kez tıklayıp sürükleyerek belirlenen gün ve saat aralığına taşıma işlemini gerçekleştirebiliriz. Eğer bir satış yemeğini, bir iş görüşmesini ya da herhangi bir toplantınızı her hafta veya her ay ya da her gün yapıyorsanız bunu yineleme işlemiyle bir sonraki haftalara, aylara sürekli giriş yapmadan da tekrarlayabilirsiniz. Bu alanda yinelenme alanını açarak randevunun veya toplantının hangi saatlerde yinelenmesini veya haftalık mı, günlük mü, haftalıksa hangi günlerde yinelenmesini istediğimizi, bir bitiş tarihi varsa bitiş tarihini, eğer yoksa da sonsuzu işaretleyerek tamam deyip kaydet ve kapat dediğimizde artık belirlemiş olduğumuz her pazartesi, salı ve perşembe günlerinde aynı saat diliminde satış yemeğini görüyor olacağız. Eğer sadece günlük olarak değişiklik yapmamız gerekiyorsa, mesela pazartesi gününün saati değiştiyse çift tıklayarak tüm seriyi değil yalnızca bu takvimi açıp belirtilen saati değiştirerek kaydettiğimizde sadece o güne ait olan satış yemeğinin saati değişecek. Geri kalan tüm haftalarda belirlenen gün ve saatlerde satış yemeğini takvimimizde görüyor olacağız. Hazırlamış olduğumuz takvimimizi istersek üst yöneticimize, istersek de kendimize e-posta yoluyla da gönderebiliriz. Birden çok takvim kullanıyorsak hangi takvimi paylaşmak istiyorsak onu seçebilir. Hangi tarih aralığını paylaşmak istiyorsak tarih aralığını buradan belirleyebilir. Ayrıntı olarak sınırlı bir ayrıntı veya tüm ayrıntıları paylaşabilir. Ardından tamam dediğimizde belirlemiş olduğumuz sadece tarih ve saat aralığının takvimini ek olarak istediğimiz kişiyle paylaşabiliriz. Eğer istersek takvimimizi yazdırabiliriz. Sol üst köşede bulunan dosya alanından yazdır alanına girip sol köşedeki günlük stil, haftalık ajanda, haftalık takvim veya aylık olarak da yazdırma işlemini gerçekleştirebiliriz.
Planlamış olduğumuz toplantılarda herhangi bir değişiklik yapılacak ise planlanan toplantı üzerine bir kez tıklayarak izleme alanından toplantıya bir kişi eklenecek ya da katılımcılardan bir tanesi çıkartılacaksa ya da katılımcılar toplantılara kabul ettiğine, reddettiğine ya da bu toplantıya katılıp katılmayacağının belirsiz olduğuna dair bir yanıt verdilerse bu alandan görebilmekteyiz. Toplantıyı iptal edebilir, anımsatıcılarını veya yüksek önem düzeylerini de bu alandan değiştirebiliriz. Eğer takvim alanımıza ilk baktığımız zaman hangisinin bizim için daha önemli, daha aciliyetli ya da daha kişisel bir planın olup olmadığını anlamak için bu alanları kategorilerine ayırarak renklendirebiliriz. İş görüşmelerinin daha farklı bir kategoride görünmesini istiyorsak sağ tıklayarak kategorilere ayır diyebilir ve iş görüşmelerini artık mavi renkte yapabiliriz. Eğer şahsi bir planlama yapacaksam yeni randevu oluştur diyerek diş randevusu ve belirlenen tarih saat aralığını kaydettiğimde şahsi planlarımın hangi renkte görünmesini istiyorsam eğer bu renkte gösterebilirim. Eğer bu belirtilen kategoriler arasında benim istemiş olduğum bir kategori yoksa bu mor kategoriyi yeniden adlandırabilirim veya yeni bir kategori oluşturabilirim. Buna yeni bir renk atayabilirim. Hatta kısa yol oluşturarak daha hızlı bir şekilde planlarımı işleyebilirim. Bu sayede takvim alanına girdiğimde hangi rengin benim için ne ifade ettiğini daha rahat görebilmekteyim.